Vücut yapısını göstermek şeriatta yasaklanmıştır kız ve kadınlarda. Erkeklerde de mahr şeydir, mekruhtur. Kesin mekruhtur. E, bunu da bilinmiyor. Arabistan'dan bir hoca gelmişti ama büyük hocalardan, meşhurlardan. Bayram günü Trabzon'un büyük camisi vardır. Eski merkezi camisi vardır. Onu oradaki Trabzon'daki işte önde bulunan kişiler dediler bayram günü hınca hınç doludur, bu bir vaaz etsin. Ben de orada bulundum. Tevafukan. Bayram. O dışarıya kadar dolu. Ben ne kadar adam var ne bileyim sayılmaz. Bayram bu. Dedi ki cemaat kusura bakmayacaksınız dedi. Biz dedi bildiklerimizi demezsek biz mesul oluruz dedi. Ama hoşunuza gitmeyebilir dedi. Peşinden söylüyor. Ama diyeceğim dedi illaki. Ha bir bayram kalabalığı var ortada. Bakın seneler önce hatırımdan çıkmıyor. Niye? Dikkatimi çekildi ondan. Hepsi bu söyledi. Vücut yapısını gösteren pantolonlar dedi, kesinlikle dedi, mekruhtur dedi. Yani bunun bir lamıcımı yok.
Erkekler için.
Erkekler için tabii. Ve tabii aşağı yukarı hınca hınç dolu olan binlerle insanlar bunu dinliyor. Hepsi de aynı dediği gibi giyiniyor. <laughs> Ve daha anlattı ondan sonra. Ben kısa keseyim yani. Bunu da burada diyorum ki hiç olmazsa bari bilgisi olsun bizde. Ne yapalım? Başka çaremiz yok. Madem o büyük alim, Arabistan'dan gelen zat, bunu bayram namazında ilan etti. Biz de orada bulunduk. Biz de intikal ettirelim. Siz de intikal ettiriyorsunuz.
Erkekler mekruh olursa, erkekler mekruh olursa, kadında
He? Mekruh. Kadında, kadına mekruhiyetin üstünde. Çünkü tesettür hakkında izahlar var. Yani tesettür ne demektir? Bunlara geçmiyoruz şimdi. Ama tabi mevzumuz açık saçık bir tesettür mevzuudur yani burada. Seçmedir de üstelik. Bunu bu akşam bitiremezsek bir dahaki derste başka, başka yerde devam ettiriyorum ben. Bunlar silahdan çıkıyor, dosyalanıyor. Dosya giriyor bunlar.